Hepinize merhabalar. Şimdi e, sizinle birlikte P U B G oynayacağız. P U B G, P U B G'nin daha gelmesini istiyorsanız like atın.
Nasıl anladın?
Ee, işte
Video, video çözümlü diyor.
P U B G'ye giriyoruz.
Yok, öyle videoyu alabiliyoruz değil. Yüz şeyden de bakabiliyoruz yani.
Arkadaki şarkıyı beğendiyseniz abone olun.
Hani akıllı bilgisayar var ya. Akıllı bilgisayarda da gidiyor. Gidebiliyor. Akıllı bilgisayardan da görebiliyoruz sayfaları. Okulundan.
Neyse bunları geçelim arkadaşlar. Şimdi P U B G'mize giriyoruz.
Bak
Ee, sizce kaçıncı oyun P U B G'de?
ay ben de iki katlı yapayım. Ben de bilmedim ama çok seviyorum ya.
Şimdi başlıyorum.
Keşke bilseydim. Evet ben de ben, ben üstüne otururum.
Arkadaşlar başlıyorum. Eşleşme yapıyor.
Pişmezdim ama. Ay çok pişmezdim ben.
Şimdi giriyorum yani.
Ama üst katında oturmadım. Abi.
Eşleşen kişi yok.
Evet ben de üst katında oturuyorum.
Ve evet. Eşleştik.
Çok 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 minnakken daha yeni doğdum, eve giderken
Şimdi gidiyorum.
minnacık.
doksan.
Minnacık.
Ve
Hava hava hava
şimdi arkadaşlar elma atacağım. Bu, bu adamın tam kafasına gelirse
Bak
abone olacaksınız.
Birinci
Ve tam kafadan.
Evet. Nereden biliyorsun? İngilizce. İngilizce.
Ne haber güzel.
Yani bu Messi matematik Beşiktaş. Evet. Beşiktaşlar kim vardı?
Arkadaşlar bunu buna değdirsem abone olun.
Leon'un da. Leon'un da var.
Uçağa değdirir miyim?
Matematik avcısı da onunki biraz daha zor.
İşte bu.
Ben Beşiktaş'ı seviyorum ama Fenerbahçe Fenerbahçe var.
Let's fight together.
Galatasaray'ı hiç sevmiyorum çünkü.
Oy. Bu benim.
Galatasaray hepsinden de yirmi sayfa şey.
Maça giriyoruz. Yanımda da arkadaşım var. Sence nerede şey yapmalıyım?
yirmi sayfa. Hakemler Galatasaray'ın hakemleri yirmi sayfa değil.
Hayır, sence nerede inmeliyim? Baştan ineyim mi?
yirmi beş sayfa.
İn.
Sarı kart ceza.
Tamam, baştan iniyorum.
Gördüm. Oyundan çıkıyor.
Ben.
Açma.
doksan bir derste
Free Player'da ineceğim, takipten çık atla.
sürekli.
Burada çok ev var, evlerden de şey alacağım.
Leon. Oo, çok hızlı gidiyoruz. Ben, ben, biz
İniyorum. Bu arada böyle videoların daha gelmesi istiyorsanız abone olup like atın ve yandaki zil tuşunu basmayı unutmayın. O zil tuşunu kırın, işkence yapın.
Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Biz bunu yapmadık. Nasıl doksan? Bir dakika. Şaka. Ben doksan sayfa hangi kitapta? Hayır, bütün ders. Abi hangi?
Şuradaki eve gideceğim.
Allah'ım. Hayır ya. Her, her bütün ders.
Tamam, indim arkadaşlar şu an. Koşuyorum.
Bugün elim gitti ya.
Ee, gidiyorum. Giriyorum.
Biraz daha ders değil.
Ve yok, bunlar değil.
O seni bulur ya.
E, şimdi bunları yapıyorum.
Abi de ikinci sınıfta bize bunu
Açıyorum.
ne? İkinci sınıfta bunu bize yaptı baba.
Şimdi e, devam ediyoruz yine.
Birinci sınıfta birinci sınıfta bize yapmadıklar birinci
Şu an servisteyiz. Servis ortamı. Şimdi bunları alacağım. Arkadaşlar şimdi burada e, uçağımız var. Uçağa biniyorlar ama. Uçaktaki adamı uy! Uçaktaki adamı öldürdüm. Sniper'la.
Oy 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 oy. Arkadaşlar e, bir tane silah aldım. Çoktan iyidir. Gitgide gelişeceğiz. <laughs> Bu arada oyun alanının daralmasına iki koldu derken Uzi buldum arkadaşlar. Bunu adamların kafasına bizim. Şimdi e, yeneceğim bu maçı. Arkadaşlar, aha uçak buldum arkadaşlar. Bu uçakla uçacağım. Arkadaşlar uçakla uçuyorum. Bu uçak değil mi?
Çok fena alkışlıyor.
Bence uçak bu.
Çok ses çıkıyor.
Havalanmıyor mu? Arkadaşlar bu uçak mı? Arkadaşlar bu havalanmıyor. Bir daha bakayım.
Yani
Arkadaşlar bu havalanmıyor. Uçak mı bu?
ben böyle vuruyorum.
Uçak. Arkadaşlar göğe uçuyoruz.
Eli bak.
Arkadaşlar uçakla göğe uçuyoruz P U B G'de.
Ama şöyle yapınca hiç acımıyor. Şöyle yapınca hiç acımıyor.
Arkadaşlar yakıt bitti. Yakıt bitti. Son gaz gidiyoruz.
Beş
Derken.
Acaba kaç saat ödev?
Arkadaşlar uçakla kerizleri avlayacağım. Arkadaşlar.
Nereden bakıyorum biliyor musun kaç saat ödev? Kafası
Allah Hacı Osman çarptık arkadaşlar.
Hani sana kağıttan kılıç yapacağım dedim ya. Hani kağıttan kılıç yapacağım dedim ya. Öğretebilirim de. Ne? Yap ve öğret. Tamam, ikisini de yaparım.
Arkadaşlar bu uçak.
Böyle bir uçak.
Böyle okulda olur.
Ya sen de topla kitabını falan.
Hemen
Bir şey çıkarmadım.
Bir dakika. Bak. Bunu yazmıyor benim bugün lazım. Ama orada.
Arkadaşlar uçakla uçuyoruz.
En son yazdığıma bak orada.
Uçaklayız.
Kıva demek kısa.
Arkadaşlar Türk Hava Yolları uçağım.
Kıva.
E, ilk elliye girdiğimizde kapatacağım. Ee,
Bayağı yerinde ben öyle. Tamam mı? Anne tamam mı? Ama serviste.
arkadaşlar bu sefer gerçekten yakıt bitti. Vallahi çarpıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar çarptık, ölüyoruz. Abi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Uy, iki tane kilo aldım. İkisini de öldürdüm. Ben de bulaşırsanız böyle olur işte. Uy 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 uy. Kuşan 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 kuşan. Şu ikisini de aldım. Benimle uğraşmayacaklardı derken çarpı yedi dürbün buldum arkadaşlar. Bunu herkesi öldürürüm. Son kırk altı kişideyim.
Mükemmel.
Uçağımı yaktılar ama. Ama olsun.
Pazar.
Şimdi bunu attım. El bombasını adama attım.
Böyle
Uy, adamı sisledim. Adamı sisledim.
Şey ne konuşuyorsunuz? Ben ben sana dansa gideceğim. Buse, bu kulüpte kalacağım ya da Buse. Efendim sen e, öbür sene nereye gideceksin?
Şimdi arkadaşlar
Kulüp olarak? Üç yere gideceğim.
kırk kişi olduğunda e, yayını kapatıyorum.
Hayır, kulüp olarak ne seçiyorsun? Ya burada kalacağım ya e, şey e, dansa ya da e, spora. Ben de ben de dans istiyorum.
Gördüğünüz gibi iki tane de kill aldım. O adamlar yoksa beni öldürebilirdi.
Ben ben neye gideceğim?
Ama ben onları öldürdüm.
Hmm. Ben ben
Arkadaşlar uçağım kaza yaptı. Ama bakalım yani yapabilecek miyiz?
Evet. Evet.
Belgesel voleybol, voleybola benziyor. Ay ikisi de.
Ve kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize e,